Fatıma'nın Eli, sembolü, Fenike tanrıçası Tanit ve Kelt Hamsasıyla kültürel ve mitolojik bağlantılar. Fatıma'nın Eli, Arapça adıyla, Yedi Fatıma, Batı dillerinde daha çok bilinen şekliyle, Hamsa, 5, İslam dünyasında özellikle kadınları ve çocukları nazardan, kötülüklerden koruduğuna inanılan mistik bir semboldür. Beş parmaklı bir el formundadır, bazen ortasında bir göz, balık motifi veya ay yıldız gibi semboller bulunabilir. Görünüşte sade ama çok katmanlı bir anlam taşıyan bu figür, sadece İslami kültürle sınırlı değildir. Aksine, kökenleri binlerce yıl öncesine, Akdeniz'in kadim tanrıçalarına, Mezopotamya'nın demon savar sembollerine ve hatta Keltik paganizme dek uzanır. Bu bağlamda, Fatıma'nın elinin Fenike tanrıçası Tanit'in eli ve Kelt Hamsası ile sembolik ve işlevsel düzeyde bağlantısı oldukça güçlüdür. Gelin bu sembollerin tarihsel ve arketipsel kesişim noktalarını derinlemesine inceleyelim. 1. Fenike tanrıçası Tanit'in eli, Proto-Hamsa. Tanit, M.Ö. 1000'li yıllarda Fenikeliler tarafından özellikle Kartaca başta olmak üzere Batı Akdeniz havzasında tapılan bir ana tanrıçaydı. Hem doğurganlık hem de savaşla ilişkilendirilmiş, koruyucu, kutsal ve yıkıcı yönleri bir arada barındırmıştır. Arkeolojik olarak, Tanit'in sembolü genellikle üçgen bir gövde, düz bir çizgi ve üstteki bir daire şeklindedir. Ancak birçok Kartaca stelinde onun eli ya da beş parmaklı el figürü, doğrudan Tanit'e ithafen kullanılmıştır. Bu figürler, özellikle çocukları kurbanlardan veya nazardan korumak için taşlara kazınmıştır. Tunus, Cezayir ve Fas'ta bulunan birçok stel ve duvar resminde, Tanit sembolüyle birlikte beş parmaklı el motifleri yer alır. Araştırmacılar bu sembollerin halk inancında koruyucu bir amulet olarak Tanit'in kutsal gücünü simgelediğini belirtir. Bu noktada, Hamsa sembolü doğrudan Tanit'in kutsal elinden evrilmiş olabilir. Özellikle Kuzey Afrika Yahudiliği ve sonrasında Kuzey Afrika Müslüman kültürlerinde bu sembolün halk inancı düzeyinde devamlılık göstermesi dikkat çekicidir. Kaynak, Pickard, G. C. The Carthaginian Empire, Goddesses and Symbols of Power, 1969. İkinci Yahudi kültüründe, Hameş eli, Hamsa'nın Tevrat yorumu. Yahudi kültüründe bu sembol, Hameş eli olarak geçer, İbranice'de, beş el. Bu sembol özellikle Sefard Yahudileri arasında Kuzey Afrika'da Müslümanlarla birlikte gelişmiş bir folklorik ögedir. Kabala geleneği içinde, bu el simgesi, Tanrı'nın elini, yani koruyucu ve gözetleyici ilahi kudreti temsil eder. Elin ortasına yerleştirilen göz motifi ise, ayin hara, yani, kötü göze karşı koruma sağlar. Yahudi halk inançları ve Fenike halk inançları arasındaki etkileşim, Hamsa'nın Tanit eliyle olan bağlantısını kuvvetlendirir. Çünkü Yahudi halkı, M.Ö. 1. binyılda Fenikelilerle aynı coğrafyayı paylaşmış, sonrasında da Kartaca ve Kuzey Afrika'da ortak folklorik inançlar geliştirmiştir.
Üçüncü İslami dönüşüm, Fatıma'nın eli ve beş parmak sembolizmi. İslamiyet'in yayılmasıyla birlikte bu sembol, özellikle Mağrip Müslümanları arasında, Yedi Fatıma adını almıştır. Peygamber Muhammed'in kızı Fatıma Zahra'ya atfedilen bu el, onun iffeti, sabrı, anneliği ve ruhani kudretiyle özdeşleştirilmiştir. Elin beş parmağı, İslam'da beş şartı, kelime-i şehadet, namaz, oruç, zekat, hac ya da Ehl-i Beyt'in beş üyesini, Muhammed, Ali, Fatıma, Hasan, Hüseyin, temsil edecek şekilde yorumlanmıştır. Ancak bu yorumlar sembolün kökeniyle değil, sonradan gelen dini yorumlamalarla ilgilidir. Elin içine göz, ay, yıldız, balık gibi sembollerin yerleştirilmesi, önceki pagan halk inançlarının devamı olarak görülür. Dördüncü Kelt kültüründe el sembolü ve Hamsa iddiası. Kelt mitolojisinde doğrudan, Hamsa adıyla anılan bir sembol yoktur. Ancak el figürü, koruyucu bir simge olarak karşımıza çıkar. Özellikle Druidik geleneklerde, elin beş parmağı doğanın beş temel gücünü, toprak, su, ateş, hava, ruh, simgeler. İrlanda ve Britanya'da, bazı el figürlü muskalarda, Tanrı'nın eli veya ana tanrıçanın eli anlamları yüklenmiştir. Bu yönüyle sembolik benzerlik taşır, ancak Fatıma'nın eli ile doğrudan bir kökensel bağdan çok, paralel gelişim örneği sayılır. Bu tür figürler, koruyucu semboller olarak halkın ortak bilinçaltında benzer şekillerde ortaya çıkmıştır. Kaynak, McCullough, J. A. The Religion of the Ancient Celts, 1911. 5. Sembolik ve arketipsel bağlantılar, ortak bilinç mi, tarihsel aktarım mı? Tarihsel aktarım ve doğrudan etkileşim göz önüne alındığında, özellikle Fenike ve Kuzey Afrika üzerinden gelen çizgiyle, Fatıma'nın elinin Tanit kültüyle doğrudan bağlantılı olduğu kuvvetle muhtemeldir. Kelt kültüründe benzer semboller bulunsa da bunlar ortak arketipler düzeyinde değerlendirilebilir. Bu sembolün tarih boyunca nazar savar olarak kullanılması, kadın doğurganlığı ve korunmasıyla ilişkilendirilmesi, tanrısal koruma ve gözetim fikrini yansıtması, onun yalnızca İslam değil, çok daha eski ve evrensel bir kültürel motif olduğunu gösterir. Sonuç, Fatıma'nın eli, Tanit'in gölgesinde yükselen kadim bir amulet. Fatıma'nın eli, adıyla bilinen sembol, özünde Fenike, Yahudi ve İslami kültürlerin birleştiği bir sembolik mirastır. Özellikle Fenike tanrıçası Tanit'e dayanan eli figürü, tarih içinde Yahudi mistisizmiyle birleşmiş, İslam coğrafyasına girdiğinde ise Fatıma figürüyle yeniden yorumlanmıştır. Kelt kültüründe benzer örnekler bulunmakla birlikte, doğrudan tarihsel bir köken ilişkisinden çok kolektif bilinç düzeyinde sembolik paralellikler söz konusudur.